Bir daha heveslenmem, kafam hep boş. Biraz nefeslendim, geçti bak boş. Hepsi elimde kalan.
Buharlaşarak yok oldum.
Alın teri bunlar, ekmek parası.
O zaman 1, 2, 3. Ehsan buraya, yumruk havaya. Ehsan buraya.
Arkadaşlar Burcu yine formunda diyeceğim. Çocuklar bu benim değil.
Talan vurdu.
İşte bir
Hayvanlar.
<laughs> Yani çiçek çiçek.
Yanlış kişi seçmişsin.
Asıl Melis. Melis Ah Döngel.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
Seni seviyorum. Ne?
Kimi? Kimi?
Söylediğimiz hiçbir şarkıyı bilmiyoruz. Söylediğin hiçbir şarkıyı.
Ama bunu da bilirsin.
Biliyorum.
Seni seviyorum.
Ben Allah... Evet.
Bu gece. Ah bu gece.
Kafam kırık ve puslu, yarınlarım umutlu. Aç kalmış bir kurttan metal, metal. Dediler hep bak durdu, sıkarsa gel lan durdu. Zaten ömür boyu durdum yeter, yeter.
Sen başıma gelen en az en çok hatalarım. Ah sen...
Abi kimin nazarı var? Annemi arayayım, bana dua okusun ya.
Evet. Serinlerken gelmek istedim.
Ne kadar serin görünüyor değil mi?
Çok.